Baboli ne haber? Bak bu atasözleriyle ilgili bir düşüncem var. Ve hani bilmiyorum, daha önce bir yerde duymadım böyle bir şey. Bence atasözlerine biraz daha farklı yaklaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bana nasıl geliyor biliyor musun? Şimdi atasözü dediğin şey, hani deyim, atasözü. Hani kim söylemiş belli değil. Ne zaman söylenmiş belli değil. Ne için söylenmiş belli değil. Ve o kadar uzun zaman olmuş ki söylenileni artık bunları bulmamız mümkün de değil. Ancak ben bu verileri elime aldığım zaman şöyle bir şey düşünüyorum. Böyle bir bilginin yanlış olma ihtimali olmamalı. Çünkü hani düşünsene, şu an mesela işte herhangi birisi sana geliyor, işte herhangi bir laf ediyor. İşte ve hani sen çoğumuz şunu diyebiliyoruz değil mi? Hani yani ne alakası var? Ya da yo hayır, ben şöyle bir şey de yaşadım. O senin dediğin öyle değil gibi hani onaylayacak bir grup olsa bile bunu reddedebilecek ve kuvvetli argümanlarla reddedebilecek de bir sürü insan var. Dolayısıyla hani bir sürü yaşanmışlık var. Herkesin yaşantısına uyum sağlayabilecek kadar doğru, zeminden, temelden bilgiler yani bize bağırıyor aslında. Alo bak, bak biriktirirsen damlaya damlaya göl olur diyor mesela. Bak 2000 yıllarında bu böyle. Okey. 5000'de de böyle olacak. Tamam mı? Mesela 300 yılında falan da böyleydi bu. Ya eksi 1000 falan hani milattan önce <laughs> eksi 1000 yılında da böyleydi bu. Biriktiriyorsan tamam mı? Damlaya damlaya göl olur. Bunu tartışamayız artık abi. Bu gerçekten 2 artı 2 4 ya da 5. Hani bu tartışılacak, hatta 2 artı 2'nin 4'ü. Ulan ben de diyorum o ses nereden geliyor? Aşağıda motor çalıştırıyorlarmış. Ben de duvara vuruyorlar zannettim. Abi net. Gerçekten net. Yani hani bunun siyah olduğunu kabul ettiğimiz kadar net kabul edilmesi gereken şeyler. Ve gerçekten böyle insanlığın, medeniyetin binlerce yıllık çağrıları gibi geliyor. Bak buraya geldin, buradaki kuralları yaşayacak ve öğreneceksin. Düşeceksin, kalkacaksın ama eninde sonunda bu konuda buraya geleceksin diye nesiller boyunca. Çünkü hani şey ya böyle şu an mesela örnek veriyorum işte Avrupa bilimin merkeziymiş gibi, işte Orta Doğu bundan çok alakasız bir şeymiş gibi görüyoruz. Ya Rönesans'ın öncesine gittiğin zaman bilim, ilim, irfan bilmem ne için Avrupa'dan mesela bizim şu an çok övündüğümüz, gitmek için götümüzü yırttığımız İtalya'dan, Almanya'dan bilmem nerelerden insanlar bayağı bildiğin şeye kaçıyorlarmış. Orta Doğu'ya kaçıyorlarmış. Hani gelelim de bilim yapalım, özgürce fikirlerimizi dile getirebilelim, araştırmalar yapabilelim, bizi de önemsesinler falan filan hesabı. Orta Doğu'ya kaçıyormuş insanlar. Şimdi bu tam tersine dönmüş. Şimdi medeniyet, insanlar, topluluklar, fikirleri çok uzun sürede değişecek, yaşanmışlıkları çok uzun sürede değişecek olsa bile Aynı noktada ortak kalabildiği şeylere atasözü demişiz bence. Çünkü düşünsene, senden 300 yıl önce burada yaşayan, senin şu an yaşadığın şeylerin aslında mimarı olabilecek dedelerin tamamen bambaşka şeyleri düşünüyordu. Şu an biz burada bambaşka şeyleri düşünüyoruz. Bizim torunlarımız bambaşka şeyler düşünecek. Ama yine de bu kadar böyle çağ, imkanlar, toplum, etik, bilmem ne, carçurt, bütün bu kadar böyle karmaşık düzenin içinde aynı noktalarda evet ben kim olursam olayım abi damlaya damlaya göl oluyor. Atasözünü aktarmışız abi. Ve hani bunlar böyle artık doğruluğu tartışılmaktansa anama babama güvenip sırtımı yaslayamam belki hani çoğumuz için. Hani öyle değildir. Öyle bu tamamen hani örneği abartmak için verdiğim bir örnek. Ama atasözüne yaslarsın. Yani babanın oğluna güvenmezsin diyeyim, daha doğru olsun. Atasözüne güvenebilirsin. Çünkü çok basit bir öğreti ve çok keskin bir öğretidir. Mesela kendi hayatımdan örneklendirmem gerekirse üniversitedeyken birinci sınıftayken bir pastanede çalışıyorum. Ama çalışma saatleri akşam 11 sabah 7 arasında çalışıyorum. Uyku düzenim sarpa sarmış, işte okul dönem arasına girmiş falan filan. Böyle hani orada bir mücadele ediyorum, takılıyorum falan filan. Ama böyle şeyim, gözlerimin altı böyle mor. Hani yorgunluk, argınlık var. Hava çok sıcak olduğu için yazın zaten gündüzleri uyumak zor oluyor. Uykumu alamıyorum falan filan cart curt. Bir gün işte sabah işten çıkacağım. O yorgun halimle adamın birisi bana dedi ki işte ya işte bu ne yorgunluk ya falan filan yaptı böyle. Ondan sonra biraz sohbet etmeye başladık. Saat 6:45. Bak çıkmama 15 dakika var. Ondan sonra adamla işte sohbet ettik birazcık. Ne yapıyorsun dedi. Dedim işte böyle böyle yazılım falan filan bilgisayar okuyorum cart curt. Aa dedi ben de Ege'de okudum bilgisayar. Hocaların isimlerini söylüyor, sınıfların yerlerini söylüyor. Öyle oluyor, böyle oluyor falan filan. Ulan hani dedim ki demek ki hani benden 5 sene önce, 10 sene önce buradaymış bu adam. Yani buralardaymış. Orada bir güven oluştu bende. Ondan sonra sen dedi ne yapıyorsun ya buralarda, gel dedi benim dedi şurada böyle dedi bir şeyim var. Şirketim var serbest bölgede. Ben gel dedi seni orada çalıştıralım. Sen orada çalış, işini yap falan filan. Tamam, okey, eyvallah. Bana işte bir kağıt, telefon numarasını yazdı, adını yazdı, soyadını yazmadı ama işte Oğuz Bey, sadece Bey amca. Tövbe tövbe yani ad yazsana oraya işte oradan anlamam lazım mesela ama geçip gitmiş olay. Ondan sonra bir iki tane de mesleki terim yazdı böyle. Dedi ki git bunları araştır, bunları yapıp yapamayacağını düşünürsen, yani yapabileceğini düşünürsen bana geri dönüş yap. İşte böyle bir yola çıkalım.
Tamam dedim ben de ve hani içimde öyle bir heyecan var ki sabahın o saatinde eve doğru koşuyorum. Zaten çalıştığım yerle evim yakındı. Annemi aradım, çalıyor gibi oldu, kapattım. Dedim ki dur, hemen dedim birilerine söylemeyeyim. Önce dedim biraz çabalayayım, bir noktaya getireyim. Ondan sonra diyeyim ki bak böyle bir şey oldu değil, ben böyle bir şey yaptım diyeyim. Salakça bir şey yani. Her zaman danışmakta fayda var ama annem de birazcık şeydir. Aman oğlum dikkat et. Şimdi onu da şey yapıp da hani beni demoralize eder diye düşündüm. Onun endişesinin beni demoralize edeceğini düşündüğüm için paylaşmak istemedim. Abi eve gittim, nasıl heyecanlıyım böyle. Üstümü başımı değiştirdim falan filan. Böyle kağıdı koydum masanın üstüne. Kağıt orada ya hani artık burada ya, ben o işi bulmuşum ya, onun heyecanı var. Hani başardım lanın bir gazı var yani. Yalandan elimi daha uzun yıkıyorum, yüzümü yıkıyorum, dişlerimi fırçalıyorum. İşte bir tane bir şey buluyorum, yüzüme sürüyorum falan filan, böyle ne işe yaradığını bilmediğim kremler mremler bir şeyler yapıyorum. Bir heyecan geldi yani böyle. Abi ondan sonra oturdum, balkonum vardı, mükemmel bir balkonum vardı. Oturdum koltuğa, baktım böyle yalandan bilgisayarı açtım. Telefondan bak işte osuruk ne artistlik yapıyorsun. Açtım bilgisayarı tık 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 baktım böyle. Yazdığı terimler de böyle hani yapılacak işler değil de yapılmış ürünler. Makinenin adını yazmış. Hani bana yapacağım şeyi söyledin ya, hani sektörle ilgili bari bir şeyler söyleseydin. Bak onu da yedim. Hani ulan salakça bir şey yok mu burada ya? Demedim. Devam ettim. Sonra adamı aradım. Dedim ki abi böyle böyle ben dedim tamam yaparım. Yani aslında kafamda şey vardı. Ne iş olsa yaparım. Yani bir pastanede çalışmaktansa gidip kendi işimi yapabileceğim mesleğimi hele birinci sınıfta başlayabileceksem mükemmel bir işti. Yani mükemmel bir fırsat diye okeyledim. Ondan sonra adam bana işte tamam Ömerciğim işte şöyle şöyle yapalım. Senden işte bazı evraklar isteyeceğim. İşte nüfus kayıt bilmem nesi, şöylesi böylesi, yok ciğer tomografisi falanı filanı. Ben de diyorum ki hani bunlar normal işe girerken herkesin herkesten isteyeceği şeyler canım. Yani işte fotokopi, yani şey diyorum fotoğraf. Abi neyse ondan sonra adam beni nasıl gazlıyor ama. Bak kafayı yersin. Diyor ki ehliyetin var mı? Var abi. Oo tamam güzel. O zaman sana hemen bir tane şirket arabası ayarlayacağız. Allah Allah diyorum ya. Araba vereceksin altıma. Üniversitedeyim, öğrenciyim. Kendi evimde yaşıyorum. Kendi işimi yapacağım. Bir de benim altımda araba olacak. Ve de hani öğrenciyim ya hani bir de daha böyle rahat çalışma saatleri vaat ediyor. Süper, çok güzel. Telefonun ne markası? Samsung kullanıyorum abi. Ha bir dakika ya. O bizim sistemimiz tamamen iOS'la çalışıyor. O zaman da iPhone X yeni çıkmış. Sana bir tane de iPhone X ayarlayalım. Allah Allah diyorum ya. Bak ben hani alasım da var yani nasıl tatmin oluyorum? Kafayı yersin. Ondan sonra Bak <laughs> bu olayı başka bir video şekilde dopaminle alakalı bir video çekmeyi düşünüyordum. Bu anıyı gideyim orada kısa videoda dikeyde anlatayım. Evet, dopaminle alakalı da bir şey olabilir. Neyse abi, ondan sonra işte diyor ki bilgisayarın var mı? Var abi. Ne? Dell markası. Yok, bizim sistem biliyorsun iOS'ta çalışıyor. Sana hemen bir tane güzelinden bir MacBook ayarlayalım. Hayda diyorum ulan piyangoyu tutturduk ya. Talih kuşu kafamıza kondu. Şuraya bak diyorum. Bir de diyor işte ya bizim diyor işte tekstil işi falan yapıyorlar. Böyle tekstil mühendisliğinin gelişmiş olduğu üniversitelere falan işte bölümlere, fakültelere cihaz veriyorlarmış. Yani sponsor falan oluyorlarmış sözde. Dedi ki işte seni şey yaparız, biraz gelişirsin, yurt dışına üniversitelere söyleşiye göndeririz, işte eğitimlere göndeririz, kurulumlara göndeririz. Şimdi öğrencisin ya, başka üniversitede tekstil diyor, aklın çıkıyor zaten, oyva bir sürü karı kız vardır. Tamam, o da güzel. Ondan sonra pasaportun var mı? Yurt dışı çıkışıyla alakalı bir sıkıntın var mı? Abi yok, ikisi de yok. Tamam, hemen bir pasaport ayarlarız sana. Yurt dışı gezilerimiz oluyor, fuarlarımız oluyor. Beraber fuarlara gideriz falan filan. Ulan yani akıl var, mantık var. Bir an için dur de ki ya insan babasının oğluna böyle bir şey yapmaz. Nereden biliyorsun benim ya üşengeç, sıkıcı ya da işte yeteneksiz, böyle pısırık bir adam olmadığımı nereden biliyorsun da bana bu kadar böyle bir imkan sunuyorsun? Hiç bu soruyu sormuyorum. Oldurmak istiyorum ya, çünkü adamın bana sunduğu şeyler ya birdenbire hani şey gibi böyle paspasla yer silen adamdan kafamda paspasla yer silen adamdan arabasıyla işte rüzgara karşı güneşli havalarda şey sürecek bir adama dönüştüm. O arabayı düşündüm ya, hiç yağmurlu havada sürmeyecekmişim gibi hissettirdi. Abi ondan sonra neyse devam ettik. Ya işte bir gün geçti falan, iki gün geçti. Ben bunun heyecanıyla işe gidiyorum, geliyorum, adamla araşıyoruz, konuşuyoruz falan. Adam işte ben işte evrakları ayarlıyorum, hazırlıyorum. Ondan sonra adam bana dedi ki ya salak gibi gidip bir dünya yol gittim Çiğli'ye kadar, bilmem nereye kadar, İzmir'deydim o zaman. Bornova'dan Çiğli'ye kadar gittim. Ne için? Ciğer tomografisi çekileceğim. İçeriye bir girdim. Böyle kümes gibi bir yer. Belli ki kimse gitmiyor oraya. Böyle Sağlık Bakanlığı'na bağlı bir yer yani. Araştırdım, gittim. Ulan gittim, içeridekiler bile oraya birinin gelmesine o kadar şaşırdı ki. Ne yapıyorsun burada, ne işin var dedi. Bunu istiyorum dedim. Ciğer tomografisi çekileceğim dedim. Niye dedi. İşe gireceğim onun için falan. Allah Allah, öyle bir şey mi lazımmış ya falan dediler, böyle enteresandı. Onu da çekildim. Sonuçlarını bile almaya gitmedim. Orada duruyordur belki hala.
Neyse ondan sonra işte adam bana dedi ki ya işte Ömer'cim dedi sana dedi biz dedi telefonun dedi siparişini verdik. Telefonun dedi ücretini vesairesini falanını filanını her şeyini dedi işte şey karşılıyor, şirket karşılıyor. Ama işte bizim sistemimize uyması için bilmem ne telefonu cart curt işte yurt dışından gelecek. Götten uydurma bir şey. Yurt dışından gelecek. Dolayısıyla onun işte bir harç pulu gibi bir şeyi oluyor. O zaman işte benim evimin kirası 1500 lira. Ben bu adama 250 lira gibi bir şey kaptırdım. Ama son paramdı yani o. Neyse. Abi işte bir 100 lira gönder. Ya diyorum ki abi hani böyle olmaz, şöyle olmaz. Bu niye böyle oluyor falan filan diyorum. Hani o noktada benim şey demem lazım. Ya ben işe girmeden niye para ödüyorum kardeşim? Hani sen bu parayı ödersin. Gerekiyorsa ben işe girdikten sonra bana vereceğin paradan kesersin. Hani sonuçta kaçmıyorum ya, ben işe girmeye geliyorum. Ama bu tecrübe de yok. Dolayısıyla kör oluyorsun aslında. Abi ondan sonra hani öyle dedim, ıh dedim, mıh dedim. Tamam 50 lira gönder yeter dedi. Adama 50 lira gönderdim. Ondan sonra bir şey. Bir de Akbank'tan böyle hani abla geldim ben görüyor musun beni der gibi. <laughs> Akbank'ta ATM'den hesap numarasına para gönderiyorum. Ya 250 lira gibi bir şey saçma sapan sebeplerle toplandı toplandı verdim. Abi ondan sonra çok enteresan. İşte adam işte telefonları açmıyor. Abi diyorum hadi buluşalım. Bir de hani içimden ana avrat küfrediyorum ama ulan hala hani şeyim böyle ya gerçekse. Hani aman dur fırsatı kaçırmayayım diye. Alsancak'a gel, ben geleceğim oraya, işte toplantıdayım şu an falan filan. Alsancak'a gidiyorum, yolda oturuyorum, bekliyorum. Senin diyorum ananı avradını bilmem ne falan filan ama bekliyorum hala. Neyse abi ondan sonra bu olayın üstünden geçti. Ben artık adama yazdım, dedim ki oğlum bak dedim dünya küçük, benim yüzümü unutma, ben dedim seni bulacağım. Yani çok da bulmak için bir şey yapacağımdan değil de. İlla bir yerde denk geliriz falan filan, ısırırım kulağına maksimum o kadar yani. Ama önce teşekkür ederim bu arada. Önce elini sıkarım o adamın. Ondan sonra bir kulağından kıt alırım böyle kulak memişinden. Şimdi bunu niye anlattım? Şimdi şöyle bir söz var. Tabii ben bu olayın üzerinden zaman geçti, kimseye anlatmadım. Bir de şey tribim de var tabii hani. Lan biz İstanbul'dan geldik yani biz İstanbul çocuğuyuz falan, bunlar köylü ya, bunlar hani İzmir zaten benim gözümde bir köy. Ya bunlar köylü ya, bunların gözü açık değil, biz ne anasının gözüyüz var ya tribinde gidiyorum. Ve pat diye tokatlanmışım, özgüvenime de zede verdi. Kötü de hissettim çünkü son paramdı, o işte uğraşacağım diye işe geç kaldım, işten çıkardılar beni, iş bulamadım, faturalarımı ödeyemedim. Bir tane çubuk krakerle bir hafta yemek yemek, hani beslenmek zorunda kaldım. Evde su yok, elektrik yok, duş alamıyorum. Gidiyorum sağda solda telefonumu bir yerlerde, kafelerde işte şarj ediyorum. Ya işte acelem var da şarjım bitti falan biraz takabilir miyim diye öyle öyle geziyorum. Hani şey yapmaya çalışıyorum. Zor bir dönemdi yani.
Ondan sonra yani 2 hafta falan bayağı bir sıkıntı çekmiştim. Sonra toparladım zaten de. Ben bunu bayağı uzun bir süre kimseye anlatmadım. Ondan sonra işte bir gün babamla telefonda konuşuyoruz. Çok enteresandır. Babamla genelde o zamanlar telefonda konuşmayız. Böyle çok baba oğul ilişkisi çok sonradan gelişti bizde. Dolayısıyla hani zaten şaşkın olduğum bir pozisyondayız. Ve hani şeyim böyle gayri ihtiyari o an şımarasım gelmiş sonuçta. Hani çocuğum ben ve babama şımarmak istemişim demek ki. Anlattım. Dedim ki hani şeyi bekliyorum. Hani bak böyle böyle kötü bir şey yaşadım ben. Hı yapacağım. Babam da ah oğlum canım oğlum ya işte şöyle böyle bize söyleseydin falan filan diyecek diye bekliyorum. Tabii hani demeyeceğini biliyorum da canım babacığım şimdi izlemiyorsundur muhtemelen ama izliyorsan diye söyleyeyim. Bunları da anlatalım şimdi, artık çocuk değiliz. Tabii bir noktadan sonra böyle bir ilişkiye de dönüştürmek lazım bence ilişkileri. Çünkü artık daha samimi bir ortam oluşmalı diye düşünüyorum. Neyse telefonda anlattım anlattım. Sonra babam bana güldü. Bak mikrofonu kapattım, tamam mı? Yastık var böyle. Yastığı ısırıp yumrukluyorum böyle yatağa, tamam mı? Ulan diyorum ben diyorum hani düşman mıyım kardeşim? Ben kötü bir şey yaşamışım. Nasıl olur da bana gülersin diyorum. Olay atasözüydü ama bayağı benim katarsise döndü. Neyse ama konuyu güzel bağlayacağımı düşünüyorum. Ondan sonra hani sonra babam bana dedi ki ulan hıyar dedi sen böyle bir dersi dedi 250 liraya öğrenmişsin dedi. Daha ne istiyorsun dedi. Hani şey oldu böyle hani ulan ya bir yerde bir iş yapsan 250 milyon doların gitseydi. Hani abartmayı sever birazcık ama oradaki mesele o dersi almak ya. Bir dank etti böyle kafama. At siktir lan dedim. Doğru. Sonrasında bu olayı daha sık anlatmaya başladım. Farklı ortamlarda. Şimdi ben 250 lira verdim. Bu dersi öğrendim. Bana maliyeti 250 lira. Ben şanslıydım. Abim, öz abim 30 bin lira verdi ve bunu 30 bin liraya benzer farklı bir olay ama aynı şeyi, aynı dersi 30 bin liraya aldı. Bunları anlatırken Alp diye bir arkadaşım vardı. Böyle çok girişken, cesur, zeki de bir adam yani. Deli dehşet paralar kazanabilen. Zeki olduğu için ya da para kazandığı için zeki değil. Harbiden zeki de bir adam. Girişken de bir adam ve inanılmaz böyle pamuk gibi de bir adam. En samimi olduğu, en güvendiği adamdan 3 milyon olarak bu ders almış. 3 milyon TL. Bir de hani 2022-23'ün paraları. Bilmiyorum şimdiye göre biraz daha değerli işte. Onu anlattığımda 3 milyon gibi bir şey. Dedim ki ananı avradını daha ne kadar yükselecek bu para? Şu noktaya geldiğimde durdum artık. Bütün yine aynı bu örnekleri sırasıyla anlatırken bir gün bir tane abi anlatırken bana dedi ki kardeşim benim de 8 senem gitti dedi. Oy dedim bir dakika dur. Ben çok ucuza kapatmışım kanka bunu dedim. Harbiden çok ucuza kapatmışım. Neyi kapattım peki? Bedava peynir sadece fare kapanında olur.
Bak bu lafı daha öncesinden duymuş, anlamış, idrak etmiş ve karşıma gelen bir peynirin bedava olduğunu anladığımda bir kapanda olabileceğini, hani paranoya yapayım aman kimse bana bedava bir şey vermesin diyeyim değil. Ama şunu bilmem lazım. Bedava peynir fare kapanında olur. Dolayısıyla bedava bir o dopamine ulaşmamı sağlayan şey bana aslında günün sonunda bir zarar verdi. Neyse ki ufak bir sıyrıkla, yani maddi olarak ufaktı, manevi olarak çok yıpranmıştım. Ancak bir baktığımda bu atasözü benim aslında bu yaşadığım şeyi bana yaşayacağımı söylemişti. Bak bu olur. Buna dikkat et kardeşim. Bak oradan sokulma, o delikten sokulma. Şimdi atasözlerine bak. Ya işte bu hani bütün atasözlerini sakla zamanı gelir zamanı, yok indir aşağı ki kaldırasın, yok el yumruğu yemeyen kendininkini balyoz sanır, yok el sopasıyla kavgaya girilmez. Hepsi, hepsi, hepsi için atasözü olarak bizim jenerasyonlarca kabul ettiğimiz bu kadar derin ve antik demeyeyim de böyle harika öğretiler çok da önemsemiyoruz. Neden önemsemiyoruz? Bak bunu ben merak ediyorum. Yani aslına bakarsan bunu merak ediyorum. Şey demek gibi ben yapıyorum siz niye yapmıyorsunuz değil. Hani neden yapmıyoruz? Neden bunları bu kadar ciddiye almıyoruz? Neden kendi içimizde atasözleri dilimizde daha kullanılabilir, daha böyle pelesenk olmuş halde değil? Neden her şey zaten ulan binlerce yıldır bu yaşanmış, anladın mı? Hani bak o iş yapılmaz kardeşim. İşte ticaret sırdır. İşte evde ettiğin kavgayı dışarıda anlatmayacaksın. Yok bilmem ne falan filan. Hani şey lafı var ya, evde soğan ekmek yer dışarıya kürdanla çıkarım. Şimdi hani bunlar ve benzeri her şey ya bize aslında çoğu şeyin, yaşayacağımız çoğu şeyi henüz yaşamadan ne olduğu hakkında fikir sahibi olmamız için inanılmaz rehberlik eden şeyler. Ama maalesef atasözlerini o kadar da şey yapmıyoruz, önemsemiyoruz. Yani bayağı o böyle hepimiz için zamanında çok önemsiz ve belli bir süre sonra dalga konusu olan bir şey vardı. Edit yapmakla uğraşıyor olsam şuraya fotoğrafını koyarım da zaten bilenler biliyordur. Böyle yarısı kırmızı, yarısı yeşil bir el kitapçığı vardı işte atasözleri ve deyimler diye. Mesela o çok önemsizdi. Onun önemsiz olmasını hani şey gibi geliyor bana. Onu hem gözümüze soktuk. Hani bizden önceki jenerasyon, bizim yetişkinlerimiz. Hani şey var ya işte infilak etmesini istediği bir medeniyetin, bir milletin önce işte kendi değerlerinden uzaklaşmasını sağlamalısın falan filan gibi aslında Hepimizin bilgisi olduğu ama benim yeterince bilgim olmadığından dolayı konuşmaya korktuğum o konu var ya, hani eğitim sistemimizin çürütüldüğü bilmem nesi falan filan, hani bu böyle oldu olmadı demek o kadar kolay değil. Ya işte atıyorum bir tarihçi çıkıp der ya işte şu isim vardı, şunu imzaladı, bizim eğitimimizi şuraya verdi, bizim Eğitim Bakanlığımız şuna gitti, yok şu okul kapandı, yok şu açıldı falan filan. Anca şu zamanda gördüğümüz böyle mantar gibi çıkan üniversiteler var ya, eğitimin itibarsızlaşması demek ki o zamanlarda da varmış. Yani ben mesela 2015'te lisedeydim. Ben çok bıçkın bir adamım, yerinde durmam yani. Ben onlarca projeyle hocalarıma gittim. Aman onu yapma, o yok bir tane şey, yani bu şey otomatları var ya, daha önce hiç görmeden o fikir gelmişti benim aklıma bak moruk. İşte pet şişe ve pil sokalım. Hani para versin diyemedim çünkü hani değersiz kıymetsiz şeyler gibi düşündüm. Dedim ki hani işte telefonunu şarj edebilsin. Ne bileyim anlık bir internet ihtiyacı olur. Bir Wi-Fi açalım ona. Bir şey yapalım ona. Hani bir şey versin, bize karşılığında bir şey verelim. Çünkü hani bir robot tasarlayamam ki yerden pet şişeleri, pilleri toplasın. İnsanlara toplatayım, onlara karşılığında bir şey vereyim fikri gelmişti. Hocaya söylüyorum, hoca bana diyor ki ya onun diyor içine yavru kedi sokarlar, boş ver. Dünyanın her yerinde var, Türkiye'ye de geliyormuş. İngiltere'de bunun hayvanının bokunu içine sokabildiğim bir şey var yani. Velhasıl ya ben mesela bir yerden sonra şunu da dedim. Ya ulan acaba dedim o bahsedilen o işte FETÖ'ler bilmem neler falanlar filanlar. Hani onlar olurken aslında ben de bunun kurbanı mıydım? Çünkü ben salak bir öğrenci değildim. Çok hızlı öğrenebiliyordum. Mesela beni nasıl olur da beni bir münazaraya göndermezler? Yani söylüyordum, istiyordum da hocalarımdan ya. Diyorum ki bana konuyu sahneye çıktığımda söyleyin ya. Hani yok şunu savunacaksın, yok şu olacak, karşındakiler bunlar, işte bu hazırlıkları falan. Bak bunları dedim istemiyorum. Ver dedim bana, tamam mı? Konuyu orada söyle, kulağıma söyle. Ben yine de savunurum yani. Yine de haklı çıkarım. Oradan bir yolunu bulurum. Ama yapmıyorlardı. Ve diyorum ki acaba bana da mı böyle oldu? Mesela bunlar çok sonradan fark edilen şeyler. Dolayısıyla yani bu öğretilerin, bu nasihatlerin, nasihat, aradığım kelime oydu bak yine. Unuttum, unuttuğumu üzerine düşmedim, hatırladım. Bu nasihatlerin bence çok daha fazla gün yüzünde tutulması gerektiğini ya da hepimizin gerçekten o taşımaya erindiğimiz o şeyi keşke alsaydım bak. İşte ne anlatacağımı, nasıl konuşacağımı video çekmeye başlamadan önce şey yapmadığım için, planlamadığım için bir cümle üzerinden bir fikir geldi hadi bunu anlatayım diye giriyorum genelde. 20. dakikadan sonra vites yükseliyor.
Keşke alsaydım, burada olsaydı. Birkaç tane okusaydık beraber böyle. Belki hani bu çok beğenilirse, yani beğenilirse dedim, beğeni alırsa değil de böyle geri dönüşleri olursa, aa işte yapalım hadi beraber bunu yapalım. Belki burada canlı yayın yapmayı falan da düşünüyorum. Belki yapabilirsek açar atasözü okuruz. Yani bir atasözü okur ve bununla o kadar var ki, o kadar var ki hani ben sırf böyle videoyu anı defterine dönüştürmek istemediğim için biraz şey yapmadım. Ama belki bu bir seri haline de dönüşebilir. O açar, atasözü okur ve o atasözünü evet ya ben de bunu yaşadım ve şu şekilde yaşadım diye izah ederiz. Belki bir sohbet ederiz falan filan. Böyle bir şey yapılabilir, bilmiyorum. Atasözleriyle yaşıyorum bölüm 1 hashtag. Olabilir. Yani dolayısıyla böyle sosyal medyada neydi belirsiz insanların işte sırf vücudu steroidden böyle şişti diye lafına itibar edebileceğime düşünen ve eden bir grubun olduğu böyle bir ortamın içinde herkesin de her söylediğini ciddiye almamak lazım diye düşünüyorum. O yüzden birazcık da bunu düşünüyorum. Yani atasözü söylenmiş kanka işte bak bir sana bana demiş yapma bunu demiş ya da bunu yap demiş. Anladın mı? Tamam. Denedim oldu baba yani bu 1000 sene önce böyleydi şimdi de böyle. Dolayısıyla bunlara bir tık daha yer verebiliriz. Veya hoşuma giderse tekrardan bunun şeyini yapabilirim. Devamını çekebilirim mesela. Bu benim için bir seri gibi olabilir. Notlarıma bunu böyle kaydedeceğim. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum. Bu videoda o kadar uzun olmayı versin. Kendine iyi bak. Bay bay.